Anne karnından itibaren yağın çok kaliteli bir şekilde çocuğa verilmesi lazım. Yani annenin beslenmesi çok önemli. Omega 3 miktarı çok önemli. Kesinlikle de kötü yağ almaması lazım. Şimdi kötü yağ dediğimiz şey nereden çıktı? Kimse nedir kötü yağ? Şimdi eskiden orduların savaşması için en önemli cephane aslında top tüfek değil, askerlerin besiniydi ve Fransız ordusu o savaşa çıkmadan evvel, Avrupa'daki savaşlarına çıkmadan evvel bir yağ kıtlığı çekiyordu ve bir şekilde o yüzden savaşa çıkmıyordu. Napolyon bir bilim yarışması açtı. Bitkilerden dayanıklı yağ elde edecek bir yarışma düzenledi ve bir Fransız bilim adamı margarini keşfetti. Margarin dediğimiz şey hidrojenated yağ. Yani herhangi bir bitki yağının içine basınç altında hidrojen bastığınız zaman o yağ bir şekilde bir daha bozulmuyor. Hiçbir şekilde bozulmadığı gibi, yani istediğin gibi taşıyabiliyorsun, hiçbir bozulma şeysi yok. Ve o yağla yaptığın yemekler de bozulmuyor. Yani o yağlı bir pilav yaptığın zaman o pilav da bozulmuyor. En iyi prezervatif dediğimiz, yani bozulmayı önleyici madde oluyor. Ve bunu Birinci Dünya Savaşı'nda Fransızlar bu margarinin formülünü elde ettikleri için bütün Amerikan ordularına, bütün Avrupa ordularına bir yandan yağ satıyorlardı, margarin satıyorlardı. Çünkü her bitkiden margarini elde edebiliyorlardı. Şimdi margarin bir şekilde hayatımıza girdi. Margarin olarak yazmıyor bir sürü şeyde. Hidrojenated yağ diyor, hidrojenli yağ deniyor. Aynı şey. Şimdi siz bu yağı yediğiniz zaman bu yağın size nasıl zararı var? Bir, yediğimiz zaman bağırsağımızdaki bakterileri öldürüyor. Zaten bir bağırsak florasına çok büyük zararı oluyor. Ve bunu da devamlıyoruz. Her şeyi margarinle yiyoruz. Ama ikinci, hadi o bağırsak florasını geçtik. Emildiği zaman vücudumuzda o sırada yapılan hücrelerde margarin kullanılıyor. Yani hücre duvarlarımız margarinle yapılmış oluyor. Yani kalitesiz bir malzemeyle vücudumuzda hücre duvarı yapılıyor. Ne yapılıyor? Kemik yapılıyor. Diyelim 30 yaşında bir kadın devamlı margarinle beslendi. Kemik hücreleri margarinle yapıyor. Aşağı yukarı 40 yaşına 35 yaşına geldiği zaman o kemik hücreleri çok daha erken deforme oluyor ve osteoporoz dediğimiz kemik erimesini gitgide daha fazla görüyoruz. Tamam, hormonlar deniyor, D vitamini deniyor ama bunun içinde kötü yağın çok çok önemi var. Ve bunu bütün vücudunuzda düşünün. Saçlarınızdan cildinize kadar her türlü hücre duvarında kalitesiz malzemeli üretim yapıyorsunuz. Ve o kalitesiz malzeme normal ömrünü çok daha kısa oluyor normal hücrenin ömründen ve işlevini de kötü yapıyor. Yani o yüzden margarin en büyük toksinlerden biri olduğunu söyleyebilirim şekerden sonra. Zeytinyağı, soğuk sıkım. Çünkü sıcak sıkım zeytinyağı da bir şekilde hidrojenated yağ gibi. İkincisi tereyağı.
Tereyağında yağ kalitesi gene şeyden daha iyi. Margarinden çok daha iyi. Tabii yağların nasıl tüketilmesi, yani pişirerek mi pişirmeden mi? Belirli bir ne kadar soğuk tüketirseniz o kadar daha kaliteli. Yani pişmiş yağ, yani zeytinyağını 100 derecenin üstüne çıkarmak, tereyağını hakeza öyle 120-130 derecenin üzerinde pişirdiğiniz zaman her zaman yağın kalitesi bozuluyor. Onun için bunları hepsini yağları natürel olarak tüketmek lazım. Tabii zeytinyağı falan diyoruz ama yani ideali zeytin olarak tüketmek o yağ miktarını. Mesela yağ ihtiyacımızı nereden karşılayacağız lafının yani ideal kısmı ham maddeden karşılayacağız. Yani mesela meyve, hangi meyveyi? Avokadodan karşılayacağız. Deli gibi yağ var. Cevizden karşılayacağız. Bademden karşılayacağız. Fıstıktan karşılayacağız. Buradan aldığımız yağın vücut için hiçbir zararı yok. Ham olarak aldığımız yağ en kaliteli yağ. Ama siz bir şekilde o şişeye girdiyse soru işaretleri başlıyor. Bir şekilde yağ tüketiminin en kaliteli natürel halinde olması lazım ama soğuk sıkım zeytinyağı, ikinci seçimde tereyağı.